Lezzetlerden merhabalar, ben Rojda Sak. Uzun süredir video çekmiyoruz biliyorsunuz. Ee, kardeşim çekiyordu beni. Kardeşim uzaklaştığından beri video çekemiyorum. Ben kendime bir çözüm yolu buldum. Allah nasip ederse bundan sonra daha sık tarif paylaşacağım. Günlük bir tarif paylaşmayı planlıyorum. Takipte kalın. Bugün sizlerle birlikte hazır Ramazan'a girdik. Çorbaların tarifleri çoğalmışken biz en baştan başlayalım istiyoruz. Ee, yoğurt çorbası yapalım bugün en kolayından. Ee, yayla çorbası demiyorum çünkü içinde yarma ve nohut yok. Bunun içerisinde pirinç var. En kolayından. Çorbamızı nasıl yaparız? Buyurun isterseniz malzememize geçelim. Ee, yarım çay bardağına yakın yıkadığım pirincim, bir tane yumurtam, bir yemek kaşığına yakın unum ve iki su bardağına yakın yoğurdum var. Süzme yoğurt kullanmadım çünkü benim yoğurdum eşkimişti zaten. İsterseniz siz süzme yoğurt kullanabilirsiniz. O size kalmış. Nanem var, en son kullanacağım. Sıcak suyum var. Buyurun isterseniz yapılışa geçelim. Pirincimizi tenceremize alıyoruz. Sonra üzerine suyunu ekliyoruz. Yapacağınız kadar. Pirincimizi haşlamamız gerekiyor ilk etapta. Şu an pirinci haşlamaya bırakıyorum. Pirinç haşlanırken biz de yoğurt sosunu hazırlayalım isterseniz. İçin bir tane yumurtayı yoğurdumuzun içine aldık. İçine e, un ister koyabilirsiniz, istemeye, istemeyen koymayabilir. Kıvam verdiğine inanıyorum. Daha doğrusu kıvam veriyor zaten. Böyle güzelce çırpıyoruz. İyice çırpalım. Un ve yumurta yoğurda iyice karışsın. Bu harcımız da tamam. Suyumuzun haşlanmasını bekleyeceğiz. Pirinçler hafif hafif haşlanmaya başladılar. Evet, istediğim kıvama geldi pirinçler. Şimdi burada bir püf noktası söylemek istiyorum size. Gördüğünüz gibi bir tane kaşık. Tencere büyüdükçe kaşığın ebatı da büyürse iyi olur. Bunu koymamızın sebebi nedir? Ee, bu yoğurdumuzun kesilmesini önleyecek. Biliyorsunuz ki yoğurt çorbalarında her zaman e, karıştırmanız gerekiyor. Biz hiç karıştırmayacağız. Öncelikle Suyu alıştırmak için yoğurdumuzu biraz sıcak sudan aldık ve köşesinden ekliyoruz. Ve bir defa karıştırıp bırakıyorum. Yayla çorbasını devamlı karıştırın. Hatta aynı yöne karıştırın derler biliyorsunuz ki, yoksa kesilir. Hiç öyle bir şey öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kaşığı attıktan sonra bu pişecek. Piştikten sonra da naneli sosumuzu hazırlayacağız. Birazcık yoğurt ve su birbirine alışsın. Görüyorsunuz. Çorbam kaynamaya başladığına göre ben de yağımı yakıp nanemi içine atayım. Bir miktar yağ, fazla kullanmıyoruz. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben bugün kullanmayacağım. Yağım biraz ısınsın. Ardından naneyi atacağım içine. Fazla yakmıyoruz naneyi. Çorbanın tadını değiştirir fazla yakarsınız. Ve çorbayı karartır. Yağımı zaten ben bayağı ısıttım. Şimdi çorbamızı ekleyeceğiz. Biraz da nane ile kaynatacağım. Hiçbir aşamada tuz koymadım. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu damağınıza göre ayarlarsınız. Damak zevkinize göre. Şimdi çorbamı kısıyorum. Bakın hiç kesilme var mı? Yok. Bu kaşık kesilmeyi engelliyor. Ee, ben bu çorbayı ne zaman keşfettim? Miray doğduğu zaman hani e, birçok çorbada gaz yapacak şeyler var. Mesela ben bu yoğurt çorbasını yaparken nohut ve yarma koysaydım çok gaz yapacak. Özellikle emziren annelere tavsiyemdir. Bu çorbayı yaparken içerisine pirinç atsınlar. Hiçbir şekilde gaz yapmayacaktır bebeklere ve çocuklara. Ve çocukları altı ay geçirdikten sonra biliyorsunuz çorbalarımızı çoğaltıyoruz. Aynı zamanda bu çorba çocuklara da çok iyi gelecektir. Gördüğünüz gibi mis gibi çorbamız şipşak oldu. Çorbamız kıvam da almaya başladı.
İsterseniz siz birkaç dakika daha kaynatabilirsiniz ama hani kıvam almasını çok istiyorsanız bu kıvam bana göre çok katı ve soğuduktan sonra da aynı şekilde kıvam almaya başlayacaktır. Ee, bir önerim daha olacak. Sakın soğuyana kadar çorbamızın kapağını kapatmayalım. Kapattığınız zaman çorba direktmen kesilecektir. Sıcak servis yapabilirsiniz. Bunun gibi birçok yoğurtlu tarif vereceğim çorba ile ilgili. Takipte kalırsanız görürsünüz. Teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.